Düşünce miramız ve mevcut birikimler gözüne alındığında Arkoun, Muhammed Arkoun, Hasan Hanefi, Ebu Zeyd'in Kur'an'ı anlama ve yaşama noktasında metodolojik açıdan sahi bir açılım sağladıklarını söyleyebilir miyiz acaba?
Eyvallah. <laughs> Uzun bir sual. Hemen şey yapalım. İsimler değil de aslında fikirler konuşulsa daha iyi olur. Ama isim artık verdiniz. Bir kere Muhammed Arkoun, Hasan Hanefi ve Nasr Hamid Ebu Zeyd üçünü bir araya koyamayız. Muhammed Arkoun bir Frankofondur. Frankofon bizde müstağrip der ya Cemil Meriç, yani Garpzede. Bir Frankofondur. Yani Fransızlaşmış biridir Arkoun. Bir Cezayir berberisidir ve ilahiyat ve felsefe eğitimi üzerinden efendim eğitim görmüştür ve yazdıkları bir oryantalistin bakışıyla bir yerli oryantalist gibi yaklaşmıştır. Anlatabiliyor muyum? Efendim, Arkoun'un eserlerine bakışım bu. Arkoun'a Allah'ın ne muamele ettiğiyle hiç o konuda hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü o benim haddimi aşar. Rabbimin huzurunda Arkoun'u farklı bir konumda bulursam şaşırmam. Çünkü nihayetinde biz insanların Rabbimize nasıl kavuştuğunu da bilmiyoruz. Yani insan değişebilen bir varlık. Ama Arkoun'un eserlerine baktığımda bu. Gelelim Hasan Hanefi. Hasan Hanefi türünün tek örneğidir. Yeryüzünde başka bir cinsi yoktur. Ben bizzat tanırım. Bizzat Kahire Üniversitesi'ndeki odasında birkaç kere buluşmuşluğumuz, konuşmuşluğumuz var. Celadet sahibi bir adamdır. Adam gibi bir adamdır. Satılmayan bir adamdır. Paraya eyvallah etmeyen bir adamdır. Ziyaretlerimden birinde bir bahis açtı. Arapları hayvanlar yönetiyor dedi, başladı. Gazzafi hayvan demektir dedi. Fehd hayvan demektir dedi. Nümeyri eşek demektir dedi. Aa, baktım benim bilmediğim isimler bunlar. Bunlar hep o zaman da bu insanlar yönetiyor. Böyle bodoslamadalardı. Ama Hasan Hanefi Nasırcılığın zihnini esir aldığı bir insan. Anlatabiliyor muyum? Yani Hasan Hanefi İslam'ı Araplık için isteyen bir insan. Anlatabiliyor muyum? Tıpkı Toynbee'nin, Arnold Toynbee'nin İslam'ı Avrupa için isteyişi gibi. Anlatabiliyor muyum? Hasan Hanefi İslam'ı Arapları kurtarmak için isteyen bir insan. Nasr Hamid Ebu Zeyd'e gelince o gerçekten yani Hasan Hanefi'nin eserlerinden çok istifade edilebilir. Fakat o hala o Marksist arka plana takılmış durumda. Anlatabiliyor muyum? Hegel'den çıkamadı bir türlü.
Yani bu manada Hasan Hanefi'yi de öyle değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Yine ondan çok şey öğrenebiliriz diye düşünüyorum. Efendim, mesela onun Minel Akide ile Sevrası Türkçe'ye çevrilmedi. 5 cilttir. Yani neden? Akideden Devrime. Kitabın ismine bakın. Dehşet bir eserdir. Arapçası bende var ve okumuşumdur. Efendim, Nasr Mahmud Ebu Zeyd ise bir mağdurdur önce. Adamın hanımını boşattılar zorla. Efendim adamı mağdur ettiler, ülkeden sürdüler, Avrupa'ya mahkum ettiler, mecbur ettiler. Efendim, oysa ki söylediği şeyler aslında çok da garip şeyler değildi. Eleştirel bir akılla yaklaşıyordu. Fakat onun da zaafı Hasan Hanefi'nin zaafı. Marksist bir temelden yola çıkarak, Hegelyen bir temelden yola çıkarak okumaya çalışıyor. Anlatabiliyor muyum? Efendim, yani daha arka planda Hegelyen bir temel. Yani Marksist diyalektikten yola çıkarak, hadi öyle diyeyim, İslam'ı okumaya çalışıyor. Yani bu bir bakış kusurudur. Bakış kusuru. İslam'ın hiçbir ideolojiyle birlikte okunmaya ihtiyacı yoktur. İslam koltuk değneğine ihtiyaç duymayan kamil bir nizamdır. Anlatabiliyor muyum? Yani bu anlamda İslam sosyalizmi, İslam kapitalizmi, İslam liberalizmi ne getirirseniz getirin, İslam teokrasisi, ya anlatabiliyor muyum? Hiçbiri ama hiçbirine İslam'ın ihtiyacı yoktur. Bu anlamda bu üç zihinde esasen İslam'ı, İslam'ın kendi kodlarından yola çıkarak değil, bir az ya da çok batılılaşmış bir zihin, Batı'nın düşünce kodlarından, ki bunlar sosyalizm de Batı'nın düşünce kodlarının ürettiği, kapitalizm de Batı'nın, liberalizm de Batı'nın düşünce kodlarını, komünizm de Batı'nın, Marksizm de Batı'nın kodlarının ürettiği düşünce sistemleridir. Ve bunlar özünde ortak noktası hümaniterdir. Nedir? İnsanı doğrunun ölçüsü yapan bir ortak noktaya sahiptir. Özünde dualisttir, daima ikici, özünde zıtçıdır. Anlatabiliyor muyum? Dilemmacıdır, dikotomiktir. Yani ya o ya o. O kutuplaştırıcıdır. Anlatabiliyor muyum? Yani kavuşturucu ve buluşturucu değildir. Kısaca bu kadar.
Teşekkür ederiz.